Şimdi başlıyoruz. Katarina'mızı aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Lux var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. İlk tam mana çizmesiyle mi başlasak yoksa sonsuzluk küresiyle mi? Başlayalım sonsuzluk küresiyle. Rakibe baktığımda sadece Lux böyle beni biraz zorlayabilir. Onun haricinde durumumuz gayet iyi bir şekilde devam eder diye tahmin ediyorum. Bu arada oynamamızı istediğiniz karakterleri veya farklı bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bunlar bizim için önemli şeyler bence. Böyle Q ile hemen dürtelim hem de minyon alalım. Elimden geldiğince az minyon kaçırayım ki güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Şunu bir alayım. Ona da bir Q attım. İlk hangi skill'i açtığını görmek istiyorum ama şu anda büyük ihtimalle manasını düzgün kullanmak adına pek şey yapmıyor. E'yi açmış. Q'yu da açmış. Şöyle biraz vurduk. At skill'ini. Tamam. Normal düz vuruş atıyor. E'sini yedim ama bak hasara bak. Canım sıfır. Bir dakika, E'sini yememem lazım. Q'sunu da yemedik. Şöyle bir Q ile alalım burayı. Şöyle bir hafif dürttük. E'yi yemesem iyiydi diyecektim ki yedik ama aslında onu kesmeye oynayabilirim dört level olup. Ah be, işte bak bundan bahsediyordum. Lux beni zaten zorlayacaktı. Ama biraz erken kill vermem kötü oldu açıkçası. Bunu tahmin etmeme rağmen böyle bir hata yapmam saçma oldu abi. Hızlıca oraya gideyim, fazla minyon kaçırmak istemiyorum. Ama geri çıksın oradan. Benim minyonları salması lazım. Şöyle döndük. Şöyle düz vuruşlarla alalım burayı. Belki burayı da hızlıca ittiririm. Üstün görüşünde, altın görüşünde Amumu aldı. Gayet güzel bu açıdan. Şurayı hızlıca alıp aslında alt koridora doğru gitmek istiyorum da. Tamam. beş olsak daha iyiydi bu arada. Şuraya da bir görüş atacağım. Bunların beş olmuş try. Ne yapsak diye düşünüyorum da aklım bir tık karmaşık. Kill vermem hiç iyi olmadı abi. Ultiyi de açtık. Acaba off tank mı yapsam? Hay senin saçma hasarına. Ultiyi de yesem beni yamultacak adam neredeyse. Ki yamulttu da. İşte Lux'un bu ani hasarı ve stun'ı beni çok yoracak. Ama biraz olsun önüne geçebilirsem bunu şey yapabilirim. Kendi lehime çevirebilirim.
Üste kuleye oynuyorlar. Canım biraz fazla olsa gidebilirdim ama şu anlık gitmeyi düşünmüyorum abi. At Q'nu. Ah be, oraya geri döner döneceğimi düşünmüştür diye düşünüyordum da. Düşünmemiş demek ki. Ufaktan ufaktan dürtüyoruz. Yon burada. Kanka ne yaptın? Bir tık failledi. Ama canını azaltması biraz olsun iyi oldu benim için. Hadi bay bay. Böyle bir hatayı af-, asla affetmezdim. Şurayı da hızlıca alayım. Kuleye de biraz vurabilirsem iyi olur. Sonrasında zaten çıkacağım. Xin Zhao da alt koridorda bana döneceğini en azından şu anlık düşünmüyorum abi. Bu açıdan benim mesela çok lehime oldu. Şöyle. Tamam. Şuraya bir Q atayım. Sonra geriye doğru çıkabilirim. Bakayım şöyle bir üç bin üç yüze iki bin beş yüz. Güzel güzel. İstediğim yere doğru evriliyorum. Şimdi dört şunları bir alalım. elli gold sonra bunu alacağız desek. Bir dakika var Ejder'e. Herhangi bir koridora gidip böyle oraya iyi bir kıvama getirebilirsek iyi olur bu arada. Yon öldü mü? Öldü. Çok hızlı öldü abi. Buraya gelirse ona onu dürtebilirim. Güzel. Q'sunu kaçırdı. E'yi de kaçırdı. Tamam. Çok saçma bir hasarı var derken güzel. Ya var ya, biraz daha doğru oynasam diyecektim de orada çok doğru oynayabileceğim bir pozisyon var mıydı tartışılır. Amumu kesebilir onu bu arada derken harika oldu. on sekiz saniye sonra da ejder var bu arada. Ben şu parçalanmış kraliçenin tacına başlayacağım. Aksi halde Lux beni tuttuğu anda tek atacak çünkü. Ben her ne kadar onu kesmiş olsam da iki kere. Amumu oraya doğru gitti. Ben de oraya dönmek istiyorum da. Amumu'nun biraz sabretmesi gerekiyordu bence. Fazla hasar yemez umarım. Şimdi geliyorum, attım oraya doğru. Ultim de geliyor. Yakalarsam oynarım onlara. Biraz öne gelseler süper olur diyecektim ki gelmiyorlar. Güzel. Ejderi hızlıca almayı başarabildik. Lux önümüzü kapatıyor. Bana atacak Q'yu veya E'yi diyecektim ki atamadı. Şöyle şurayı bir alayım. Onun sıçrası var mı acaba diyecektim ki girmekten vazgeçtim. Yon kaça kaç oynuyor? sıfır dört oynuyor abi. Nasıl başardı acaba bunu? Amumu beni görsen mi acaba? Ya bak işte. Çok önde gitti. Xin Zhao da pusudaymış. Orada yapabileceğim hiçbir şey yoktu. At ultini. Ah be.
Bakayım Yon ne yapıyor? Güzel. Shinzao'yu kesti. En azından alameti alamayacaklar. Şu anda takımda en çok benim kasmam bu arada hiç iyi bir durum değil. Onu da söylemem gerekli. Yon'un kendini toparlaması lazım. Bence Tra'ya ezilmesi bile saçmalık. Oraya doğru bir geliyorum attım. Şimdi önce şöyle bir görüş alacağım. Sonrasında oynayacağım oraya. Abi şaka gibi ya. Yon çok satıyor. Orada gerekirse ikide iki atmalıydım. Bunu yapamadı ama. Şimdi ben Shinzao'ya karşı temkinli oynamak zorundayım bu arada. Yok abi, hasarımın yetmesi neredeyse imkansız. En azından alameti Amumu aldı. Şimdi devam ediyoruz. Takımımızda gerçekten böyle yoğun satmasa bence çok önde olurduk. Çünkü bir beş oynuyor. Supportumuz da biraz kill vermiş ama baktığımızda A D C'yi kastırmayı başarabilmiş. Bu açıdan önemli bir nokta. Abi üste gideceğim. Yon yine öldü mü? Gitsem yetişebilir miyim acaba oraya? Güzel. Mecbur sıçraya attım. Önemliydi benim için. Amumu da Lux'u keserse harika olur. Ben şurayı hızlıca bir ittireyim. Sonra şuradan bir çıkalım diyecektim ki şey yokmuş. Mide saldı. Güzel yaptı aslında. Ama ikinci kafayı da attırırsak daha iyi olur. Ben de bu yüzden oraya doğru gideceğim. Bir dakika, atabildi mi? Attı. Güzel güzel güzel. Aa, ne yaptım ben? Şöyle hızlıca onu keseyim diyecektim ki çok şanslı. Aşırı şanslı abi ya. Şimdi devam ediyoruz. Mid'in kulesini açtırmak istemiyorum. En azından şu anlık açtırmamak için elimden geleni yapacağım. Rakipte böyle çok kasmış kişilere baktığımızda Shinzao'da Try da çok kasmış ama obje konusunda Shinzao baya kötü. Bu açıdan bizim lehimize abi. bin yüz gold lazım bize de. Lux'un önünde miyim? Biraz olsun önündeyiz. Yakaladığım anda kesmeye oynayabilirim bence. Bu hasarı yemesem iyiydi. Bak Q'sunu yesek beni belki de kesecekti. Böyle saçma. Try'a doğru gideceğim. Kesebilir miyiz? Emin değilim ama yine de hani biraz olsun dürtmeye oynayabiliriz bence. Şu çalıda diye tahmin ediyorum. Derken çıkmış sanırım. Abi bak şurası mesela tam benlik yer. Ki Kalista'da oynadı gibi duruyor oraya doğru. Caitlyn'i kesseydi iyiydi. Şuraya hızlıca alıp oraya dönmek istiyorum. Hatta şu anda da dönebiliriz. Burada ne oluyor abi?
O Shinzao'yu çıkartmamalıydık. Hı, nereye gidiyor? Burada bir yerde. Şuradan gitti. Amumu yakalayacak mı onu? Derken Ejder'e girdi. Amumu ben de ona desteğe gideceğim de Try geliyor. Bunu hızlıca alıp çıkmalıyız. Shinzao'nun acaba burada görüşü var mı diye düşünüyorum da. Güzel, gayet güzel. Ben şurada bir base'imi atayım. Tam base atacakken Lux'un ultisiyle birlikte... Aa, çok yanlış oynadım. Ben orada normalde Lulu'yu çıkartmaya oynayacaktım ama başaramadım. Şöyle rakibe bakıyorum. Ben bir Merkür'ün adımlarını alayım. Sonrasında ne alacağız diye düşünüyorum da. Ne alabilirim acaba? Savunma desek. Lich puan falan değil. Şu ölü adamın ölümün dansını falan alsam mı diye düşünüyorum. Da biraz daha devam edeyim en iyisi bu şekilde. dört saniye var. Kalista onu kesti mi? Kesti. Kesemedi. Sıfır canla Lulu. Yondo bu arada az çok toparladı. Bu da gayet güzel bir belirteç bizim için. A D C'mizin iyi olması da harika. Zaten takımda Alistar gibi bir tanklayabilecek karakter var. Amumu gibi stun'ı yapıştırdığında yok edecek bir karakter var. Bu açıdan bence avantajlı durumda biziz. Pikler konusunda özellikle. Bir dakika. Bak Yon. Böyle oynanmaz ki ama ya. Oynayabilme ihtimalimiz varsa bile oynayamayız öyle bir şeyde. Try zaten kasmış çünkü. Şurayı E ile alayım. Hızlıca mavi ben almak istiyorum. Mavi az çok işimi görür. Üstü ittireceğim. Şimdi şunu alayım ben ya. Şurayı hızlıca bir alayım. Şuna da bir Q atalım. Şuradan yaratığı çıkartacağım. Try bana geliyor. Bir dakika geri çıkman lazım be. Girsem ben de ölürdüm. Ölür. Tamam beni saldı. Caitlyn'e oynayacağım. Orada girsem iki tane ölü yani. Çok gerek yok. Çok kalabalıklardı. Onu fark ettiğim anda zaten girmedim. Bir Q atsam. Aa, canı sıfır. Bu arada tak, rakip baronu mu alıyor? Hay Caitlyn'in şeyine. Şunu alalım. Biraz beklemem lazım.
Bir dakika, try'dan fazla hasar yemeyelim. Güzel, ultisi yokmuş. Bak tam bizlik bir yer. Ultimi de açtım. Ah be, canlara bak. Güzel güzel güzel. Bizimkiler orayı toparlayacak gibi. Lölü kaçtı. Ee, Lölü kaçtı ama sıkıntı yok gibi. Şimdi devam ediyoruz. Bizimkiler Baron'u çok rahat bir şekilde aldı. Çünkü rakipten iki üç kişiyi kesmiştik. Şu anda yapacağımız şey minyonları ilerletmek. Mesela üst koridor konusunda zayıf kalmışız. Özellikle orayı da ilerletirsek güzel olur. Ben de şu midi önde tutacağım. Bir kişi de aşağıya önde tutsa mis gibi yolumuza devam ederiz. kırk saniye sonra da ejder var. Ona da yaparız bir şeyler. Amumu'ya döneceğim bu arada. Geliyorum, attım. Ah be Alistar. Tamam. Bu kuleyi oynayalım. Q'su var mı acaba? Biraz hasar yemesi problem değil. Onları üstümüze çekebilirsek oynarız bu arada. Aa, çok yanlış oynadım. Q'ya dönmeye çalıştım da dönemedim. Ulti o yüzden boşa gitti abi. üç saniye sonra da ejder var. Alistar ne yaptın kanka? Biraz vurdum, geriye doğru çıkacağım. Aa, sıfır canla kaçtık. Sıfır canla kaçtık şaka maka. Bu güzel oldu bizim için. Amumu öyle ama Yon ejderi almayı başarabildi tek başına. Harika oldu bizim için bu açıdan. Burada görüş var mı acaba? Çekiniyorum çalıya girmeye. Ya bu nasıl has yediğim stun'a bak. Kendi atam tabii ki de. Ama yemesem oynayacaktım. Sıçram da vardı. Q'ya gerekirse sıçrayla gidip öyle oynayacaktık. İşimi bozdu. Ya base atacağım ben. Çok şansımı zorlamak istemiyorum şu aşamada. Şuraya doğru bir Q atayım. Minyonlar da gelsin bana doğru. Şimdi şurada bir base atsam nasıl olur? Amumu girdi mi harbiden? Girmesini beklemiyordum abi. Bir dakika, skill'lerimin dönmesini bekliyorum bir yandan. Şuraya biri gelirse oynayacağım. Burayı nasıl görüyorlar? Burayı görme nasıl görüyorlar bilmiyorum. Sanırım orada totemleri falan var. Ben pink toteme geçebilirim bu yüzden. Şurada bir base atıp biraz item alalım.
Çizme diyorum. Şu Zhonya'yı da alacağım. Şimdi sıradaki item ne olabilir? Rabadon'u ben bir alayım. Üstte de çok güzel minyon dalgası var. Orayı da alırsam iyi olur. Alistar'la birlikte. Şöyle hızlıca alalım burayı da. otuz saniye sonra Baron var. Şimdi Baron'daki görüşü bir almaya gidelim. Amumu bir tık gecikti ona çünkü. Tamam, Amumu gelsin bunu alsın diyeceğim de gelmeyecek sanırım. Aa, salın beni. Hay şansıma. Çok saçma öldüm derken bizimkiler topladı orayı ama. Şöyle kötü yakalanmasam aklımda plan vardı normalde ama tutmadı. Kalista onu da kesti mi? Güzel. Kesecek bu arada. Süper be. Yakalayamıyorlar adamı zaten kastığından dolayı. Bizim için ayrıca güzel oldu. Bir de midi ararlarsa sonra Baron'u alırlarsa harika olur. Ki Yon filan da oraya doğru ilerledi zaten. Bizimkiler ma- maçı bitirmeye oynuyor ve bitirdiler. Gayet güzel. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda M V P'yi Kalista aldı. Gerçekten güzel oynadı. Güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.